Bu videomuzda Bosch'un en son çıkarmış olduğu G B H iki yirmi sekizi sizin için inceleyeceğiz. Alman menşeli G B H iki yirmi sekiz yeni nesil çantasıyla gönderilmektedir. Bosch G B H iki yirmi sekiz profesyonel kırıcı delici sekiz yüz seksen watt motor gücünde, üç nokta iki joule darbe enerjisi, iki nokta dokuz kilogram ağırlığında S D S Plus uç girişli makinedir. Makinede bulunan KickBack Control sistemi sayesinde delme işlemi yaparken ucun sıkışması halinde makinenin delme mekanizmasını otomatik olarak durdurur. Böylece yaralanma riskini en aza indirir. Şimdi bu yeni nesil makineyi çalıştıralım, hep beraber sesini duyalım. Makine tüm kırıcı delicilerde olduğu gibi düz delme, darbeli delme, kırma modu olmak üzere üç ayrı şekilde çalışmaktadır. Şu an delme modunda, şu an kırıcı delici modunda, şu anda sadece kırma modunda. Makinamız S D S Plus uç girişlidir. Makinede kablonun kopmasını engellemek için oynar başlıklı sistem kullanılmıştır. Makine teslimat kapsamında bir adet bez, bir adet mesafe çubuğu bulunmaktadır. Ürünü detaylı olarak sitemizden inceleyebilir veya satın alabilirsiniz.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.